Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın son bulduğu yerde başlayan o yemyeşil diyarlarda bir anne keçi ile 7 küçük keçi yavrusu yaşarmış. Anne keçi 7 küçük keçi yavrusunu çok sever, her daim onları korumaya çalışırmış. Evleri ormana çok yakın olan anne keçi, ormanda yaşayan hain bir kurt olduğunu bildiğinden sürekli olarak yavrularını gözetlermiş. Bu kurt o kadar çok kurnazmış ki her türlü hileliğe başvurur, kuzuları kolaylıkla kandırabilirmiş. Günlerden bir gün anne keçi evde yiyecek pek bir şey kalmadığından yavrularına yiyecek bir şeyler getirmek, bulmak için ormana gitmeye karar vermiş. Ancak hain kurt yüzünden yavrularını evde tek başına bırakmaya da gönlü el vermemiş. Ne yapabilirim diye düşünmüş durmuş. Gece olunca aklına bir fikir gelmiş. Hemen yavrularını etrafında toplamış ve şöyle söylemiş. Yavrularım, ben sabah olunca sizlere yiyecek bulmak için ormana gideceğim. Ama sizlerin başına bir kötülük gelmesinden çok korkuyorum. O yüzden size diyeceklerim dışında hiçbir şey yapmayacağınıza dair bana söz vermenizi istiyorum demiş. Yavruların hepsi söz verince anne keçi 7 keçi yavrusuna her ne olursa olsun ben gelene kadar dışarı çıkmayacak ve kapıyı hiç kimseye açmayacaksınız demiş. Ormandaki kurda çok dikkat edin. Kılık değiştirip sesini incelterek sizi türlü türlü oyunlarla kandırabilir demiş. Yavrular annelerine sen hiç merak etme, gözün arkada kalmasın. Biz dikkatli olacağız ve kendimizi o kurnaz kurttan koruyacağız demişler. Bu sözlerden sonra anne keçi ormanın derinliklerine doğru yola koyulmuş ve gitmiş. Bu arada kurt da karnını doyurmak için yiyecek bir şeyler aramaya başlamış ve o sırada bir ses işitmiş. Hemen çalıların arkasına gizlenmiş ve beklemeye başlamış. Bir de bakmış ki anne keçi. Anne keçi burada. Onun 7 keçi yavrusu da arkasında gözükmediğine göre onları evde yalnız bırakmış olmalı. Bu harika bir şey. Hemen gidip o yavruları kandırmalıyım diye düşünmüş. Ellerini birbirine sürterek yaşasın diye bağıran kurt, 7 keçi yavrusunun evine doğru yola koyulmuş. O kadar hızlı gitmiş ki tez zamanda anne keçinin evine varmış. 7 keçi yavrusu ise kendi kendilerine oyunlar oynayıp şarkılar söylüyorlarmış. Oyunlara öylesine dalmışlar ki kapının çalmasıyla birlikte hepsi birden irkilmiş.
Yavruların en büyüğü kardeşlerine "Sessiz olun ve olduğunuz yerde kalın" diyerek kapıya doğru yönelmiş. Annesinin bu saatte dönmesinin neredeyse imkansız olduğunu biliyormuş. O nedenle gelenin kim olduğunu düşünerek kapıya sessizce yanaşıp "Kimsiniz?" diye seslenmiş. Kurt, "Beni tanımadınız mı? Annenizim, güzel yavrularım" demiş sesini incelterek. O sesin annelerine ait olmadığını ve kapıda bekleyenin de kurnaz kurt olduğunu hemen anlamışlar. Yavru keçi kurta, "Sen bizim annemiz olamazsın. Sesin de annemizin sesine hiç benzemiyor. O konuştuğu zaman hepimizi bir güven ve mutluluk sarar. Ama sen konuştun mu huzursuzluk ve korku sardı. Sen ancak annemizin bahsettiği o hain kurt olabilirsin" demiş. Bu cevap karşısında epey sinirlenen kurt, "Herhalde sesimi tam olarak değiştirmeyi unutmuşum" demiş. Etrafı kolaçan ederek eve girecek bir yol arayan kurt, bir yol bulamayınca geldiği yöne doğru gitmiş. Ama yavrulardan vazgeçmek de istemiyormuş. Ormana doğru yürüyen kurt, yedi keçi yavrusunu kandırmak için ne yapabilirim diye düşünürken bu sefer biraz daha sesini incelterek anne keçinin evine gitmeye karar vermiş. Keçi yavrularının kaldığı eve gitmeden önce defalarca kendi kendine denemeler yapmış. Tam da sesim benzedi dediği vakit evin önüne giderek kapıyı çalmış. Yine oyun oynamaya dalmış olan keçi yavruları kapıdan gelen sesle irkilmişler. Büyük yavru kardeş yine kardeşlerine dönerek "Sessiz olun" uyarısında bulunduktan sonra kapıya doğru yürümüş. Bu gelenin de anneleri olmadığını tahmin ediyormuş. Sessizce kapıya yanaşan büyük keçi yavrusu "Kimsiniz?" diye sormuş. Kurt, "Yavrularım, ben geldim. Haydi açın şu kapıyı. Sizler için birbirinden güzel yiyecekler getirdim" demiş. Yedi küçük keçi yavrusu birbirlerine şaşkınlıkla bakmışlar. Gerçekten de bu ses annelerinin sesine çok benziyormuş. Büyük keçi yavrusu kapıyı açmaya yeltenmişti ki en küçük keçi yavrusu "Sakın açmayın, bu annemiz değil. Bakın kurdun ayağı gözüküyor" demiş. Heyecanlı olan kurt ayağını uzattığının farkına bile varmamış. O sadece heyecanla keçilerin kapıyı açmalarını bekliyormuş. En küçük keçi yavrusu, "Seni gidi kurnaz ve yalancı. Sen bizim annemiz olamazsın. Bizim annemizin patileri bembeyaz ve narin. Seninse ayakların simsiyah ve vahşi" demiş.
Kurt, "Of be, bu keçiler benim ayağımı nereden gördü? Yine bir hata yaptım. Ayağımı kapının dibine niye koydum ki?" diyerek söylene söylene ormana doğru yürümüş. Vazgeçmeye de hiç niyeti yokmuş kurdun. Karnı bir hayli acıkmış. Bu sefer de farklı bir hainlik düşünmüş ve doğruca fırına giderek "Yardım edin, ayağımı bir yere sıkıştırdım. Canım çok yanıyor. Rica etsem üstüne hamur koyabilir misiniz?" demiş. Fırıncı da yeni yoğurmuş olduğu hamurdan bir avuç alarak kurdun ayağını sürmüş. Üstüne de biraz un serpmiş. Böylece kurdun ayakları beyaz bir görünüm almış. Heyecanlanan kurt hamuru ayağından düşmeden keçinin evine doğru gitmiş. Yedi küçük keçiyi düşündükçe mutlu oluyormuş. Kurt üçüncü kez kapıyı çalmış. Bu sefer sesini daha da incelterek, "Güzel yavrularım, ben geldim. Kapıyı açar mısınız? Çok da yorulmuşum. Elimde sizler için getirdiğim yiyecekler var," demiş. Bu sefer öyle gerçekçi bir şekilde küçük yavru keçilere seslenmiş ki, yavru keçiler gerçekten de annelerinin geldiğini sanmışlar. Hepsi birden kapıya doğru yönelerek kapının arkasına geçmişler. İçlerinden bir tanesi, "Madem annemizsin, ayağını kapının altından göster de bakalım. Sen bizim annemiz misin yoksa kurt musun anlayalım," demiş. Ayağını hamurla beyaz hale getiren kurt, gönül rahatlığıyla ayağını göstermiş. Kapının altından bakan keçiler beyaz bir ayak görmüşler ve gerçekten annelerinin geldiğini zannederek sevinçle kapıyı açmışlar. Kapıyı açmışlar açmasına ama karşısındakinin anneleri değil de kurt olduğunu görünce neye uğradıklarını şaşırmışlar. Bu şaşkınlıkla her biri farklı bir yere kaçarak kendilerini kurttan gizlemeye çalışmış. Ama kurt öylesine kurnazmış ki keçilerin saklandıkları yerleri bir bir izleyerek altısının yerini teker teker bularak kafese koymuş. En küçükleri ise çalar saatin arkasında gizlendiği için onu bir türlü bulamamıştı. Yorgun düşen kurdun uykusu gelince evden dışarıya çıkarak ormanın girişinde bulunan bir ağacın altına uzanıp uyumaya başlamış. Akşam olmak üzereyken geri dönen anne keçi, yedi küçük oğlak yavrusu için topladığı yiyecekleri onlara ulaştırmak için sabırsızlanıyormuş. Eve yaklaştığında evin kapısının ardına kadar açık olduğunu görmüş. Elindeki yiyecekleri yere atarak eve doğru koşmaya başlamış.
Eve girince evin darmadağınık olduğunu gören keçi kurdun eve girdiğini anlamış ve yavrularım, yavrularım diye ağlamaya başlamış. Bu sırada onun sesini işiten saatin arkasına gizlenmiş olan küçük keçi yavrusu saklandığı yerden çıkarak anne diye seslenmiş. Korkudan neredeyse yürüyemeyen yavruyu gören anne keçi, "Ne oldu burada? Kardeşlerin nerede?" diyerek yavrusuna sarılmış. Yavru keçi yaşadıklarını annesine anlatmış. Bu esnada anne keçi yakınlardan gelen bir horlama sesi işitmiş. Hemen dışarı çıkarak etrafa bakmış. Bir de ne görsün? O kocaman gövdesiyle orada uzanmış olan kurt mışıl mışıl uyuyor. Etrafa bakınmış. Az ileride diğer yavrularının kafeste olduğunu görmüş. Hemen sessizce o kafese yaklaşan anne keçi bir kahraman gibi tüm yavrularını bir bir kurtarmış ve sessizce evlerine dönmüşler. Yavrularına evde beklemesini söyleyen anne keçi evden aldığı iğne iplikle kurdun yanına giderek çevreden topladığı taşları karnını yardığı kurdun içini doldurarak karnını dikmiş. Sessizce eve dönen anne kapılarını içeriden iyice kilitledikten sonra her bir yavrusunu öpüp koklamış ve onlara getirmiş olduğu yiyecekleri vermiş. 7 oğlak yavrusu kurtuldukları için öyle sevinmişler ki kendilerini kurttan kurtaran annelerinin sözünü her zaman dinleyeceklerine ve bundan sonra daha dikkatli davranacaklarına dair annelerine söz vermişler. Bu arada saatler süren uykusundan uyanan kurt midesinde bir ağırlık hissetmiş ve öyle bir susamış ki gidip şu dereden su içeyim demiş. Midesinde taş dikildiğinden habersiz bir şekilde ayağa kalkıp dereye gidiyormuş. Zorlana zorlana dereye varan kurt tam eğilip su içecekmiş ki karnına bağlanan taşların ağırlığı ile dengesini kaybedip suya düşmüş. Taşların ağırlığı yüzünden sudan çıkamayan kurdu bir daha gören olmamış.